Sık sık magazin gündeminde boşanacakları iddia edilen Ceyda Düvenci ve Bülent Şakrak çiftinden üzen haber geçtiğimiz günlerde geldi. sekiz yıl önce nikah masasına oturan Bülent Şakrak ve Ceyda Düvenci çifti geçtiğimiz haftalarda tek celsede boşandı. Boşanmanın ardından tatile çıkan Ceyda Düvenci'den imalı bir paylaşım geldi. iki bin on dört yılında dizi setinde tanışan ve bir sonraki sene Kaz Dağları'nda evlenerek hayatlarını birleştiren Ceyda Düvenci ile Bülent Şakrak geçtiğimiz haftalarda anlaşmalı olarak boşandı. Magazin dünyasının örnek çiftleri arasında yer alan Ceyda Düvenci ve Bülent Şakrak'ın sekiz yıllık evlilikleri tek celsede bitti. Boşanmanın ardından herhangi bir paylaşım yapmayan Ceyda Düvenci, aralarında Bilge Önal, Ayşe Barım ve Hande Erçel'in bulunduğu arkadaş grubuyla tatile çıktı. Tatilden zaman zaman paylaşım yapan Ceyda Düvenci'den şimdi ise imalı bir paylaşım geldi. Bu paylaşımı eski kocasına gönderme olarak algılanan Düvenci, paylaşımına şunları yazdı. Her şey için hepinize şifa dilerim. Yazdığı kelimeler insanın niyetini ve kendisini anlatır bana hep. Şifa sadece yaşanmışlıklar için değil, hayatında içinde yaşanan her şey için dileğim. Çünkü günün sonunda şükür ettiğimiz en önemli şey şifa, sağlık. Ben bu yılın başından beri hepimizin yaşadığı her şey için şifalanma diledim kendime ve bize ve günlerdir bunun için nefes alıyorum.